Covid on dokuz hastalığına sebep olan yeni koronavirüs gibi genetiğinde R N A olan virüsler, kişinin hücrelerine girerek kendi genetik materyalini aktarır. Yeni koronavirüse, SARS-CoV iki, maruz kalan hücreler ise virüsü kopyalar ve hücre yok olana kadar virüs çoğalmaya devam eder. iki bin on dokuz yılında Çin'de ortaya çıkan SARS-CoV iki virüsü sıklıkla mutasyona uğramaktadır. Bazı mutasyonlar önemli değişikliklere neden olmazken bazıları ise diğerlerine göre çok daha büyük değişimlere ve risklere sebep olabilir. Covid on dokuz hastalığına yol açan SARS-CoV ikinin mutasyona uğraması sonucunda meydana gelen delta varyantının, diğer varyantlardan daha yüksek bulaştırıcılık ve öldürücülük oranına sahip olduğu gözlemlenmiştir. Yüksek bulaştırıcılığın nedeni delta varyantının protein yapısında görülen değişikliklerin, hücrelere girmesini ve tutunmasını kolaylaştırdığı düşünülmektedir. Virüslerin mutasyona uğraması, toplumda endişe ve paniğe yol açabiliyor olsa da mutasyon aslında doğal ve sık karşılaşılan bir durumdur. Ayrıca, Covid on dokuz için geliştirilen aşılar ile delta varyantına karşı koruma sağlandığı bazı araştırmalar tarafından kanıtlanmıştır. Delta varyantı ile bulaş söz konusu olduğunda, Pfizer-BioNTech aşısının iki dozunun hastaneye yatışları yüzde doksan altı oranında, Oxford AstraZeneca aşısının iki dozunun ise yüzde doksan iki oranında önlediği belirtilmiştir. Delta varyantının Hindistan'da ortaya çıkışından beri ölüm oranlarında artış gözlemlenmiştir. Covid on dokuzun diğer varyantları ile karşılaştırıldığında çok daha bulaşıcı ve tehlikeli olan Delta varyantının, pandemi sürecini nasıl etkileyeceği ise henüz tam olarak bilinmemektedir. Her ne kadar bazı aşıların bazı varyantlar üzerinde belli oranlarda etkisi olduğu ifade edilmiş olsa da maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymanın önemi sıklıkla vurgulanır. İki doz aşı olmuş kişilerin rehavete kapılmaması ve tıpkı aşı öncesinde olduğu gibi maske takmaya, fiziksel mesafeyi korumaya ve hijyen kurallarına dikkat etmeye devam etmesi Covid on dokuz pandemisi ile mücadelede büyük önem teşkil eder. Ayrıca, Covid on dokuz hastalığının ileri dönemlerde insan vücudu üzerinde nasıl bir etki yaratacağı henüz tam olarak bilinmediğinden, hiç yakalanmama amacıyla gerekli dozda aşı olmak ve kurallara uymaya dikkat etmek Covid on dokuzun uzun dönem risklerinden korunmada bilinen en etkili yöntemdir. Yeni koronavirüsün ortaya çıkan mutasyonlarıyla birlikte, Covid on dokuz pandemisinin sonunun çok yakın olmadığı ancak gerekli önlemler alındığında önemli oranlarda koruma sağlamanın mümkün olduğu tıp otoritelerince ifade edilmiştir. Delta varyantının belirtileri. Delta varyantının belirtileri, Covid on dokuz hastalığına sebep olan diğer varyantların belirtileri ile oldukça benzerdir ve en önemli olanları: ateş, şiddetli öksürük, solunum yetmezliği, koku kaybı, eklem ve kaslarda ağrı, boğaz ağrısı, iştahsızlık, baş ağrısı, burun tıkanıklığı, halsizlik, bulantı, ishal. Bu belirtilerden bir veya birkaç tanesine sahip kişilerin en kısa zamanda, maske ve mesafe kurallarına dikkat ederek bir sağlık kuruluşuna gitmesi ve P C R testi yaptırması önem teşkil eder.
Kişilerin, test sonuçları çıkana kadar kendilerini izole etmesi gerekir. Delta varyantından nasıl korunabilirsiniz? Delta varyantından korunmak için yapılması gerekenlerin başında, delta varyantı karşısında koruyucu olduğu bilinen BioNTech gibi aşılardan iki doz olmak ve ağız ile burun tam kapanacak şekilde maske takmaya, mesafe ve hijyen kurallarına uymaya devam etmek gelir. İki doz aşı olan kişilerin kendilerini ve çevrelerindeki insanları korumaya devam etmesi, pandeminin seyrinde büyük etkiye sahiptir. Covid on dokuzdan korunmak için mutlaka dikkat edilmesi gerekenler ise şu şekildedir. Halka açık yerlerde ağzı ve burnu tam kapatan maskeler takmak. Belirlenen mesafe kurallarına uymak. Herhangi bir yüzey ile temas ettikten sonra elleri en az yirmi saniye boyunca sabun ile yıkamak. Kapı ve pencere kolları, masalar, anahtarlıklar, musluk başları ve tuvaletler gibi yerleri sık temizlemek. Elleri dezenfekte etmeden kesinlikle ağız, yüz ve göz gibi yerlere değdirmemek. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.